T V sekiz ekranlarının reyting rekortmeni yarışması Doya Doya Moda yirmi yedi Mart iki bin yirmi haftanın finalinde kim elendi sorusunun yanıtı izleyiciler tarafından araştırılmaya başlandı. Hafta içi her gün ekranlara gelen ve reytinglere damga vurmayı başaran yarışma programında bu haftada birbirinden iddialı yarışmacılar haftanın finalinde birinci olabilmek, altın kolyeyi kazanmak ve en önemlisi de yarışmadan elenmemek için mücadele etti. T V sekizde hafta içi her gün ekranlara gelen Uğurkan Erez, Seray Sever, Gülşah Saraçoğlu ve Kemal Doğulu'nun jüri koltuğunda oturduğu moda kurallarına aykırı yarışma Doya Doya Moda yirmi yedi Mart iki bin yirmi haftanın finali bölümü ile izleyici karşısına çıkıyor. Büyük beden yarışmacının mücadele ettiği ve her gün jüri tarafından verilen konsepti yerine getirerek yüksek puan almaya çalıştığı yarışma programında bu haftada bir yarışmacı bir yarışmacı birinci olacak ve bir yarışmacı veda edecek. Jürinin eleştirileri peş peşe geldi. T V sekizin gündüz kuşağının en çok izlenen yarışma programları arasında olan ve izleyicileri ekran başına toplayan yarışma programında dün jüri üyelerinin yarışmacılara olan eleştirileri peş peşe gelmişti. Özellikle yarışmanın iddialı isimlerinden olan Sündüz fena patlarken Emel ise jüri üyelerinden olumlu yorumlar almıştı. Doya Doya Moda yirmi yedi Mart iki bin yirmi haftanın finalinde kim elendi? Doya Doya Moda yirmi yedi Mart kim elendi sorusunun yanıtı belli oldu. Bu hafta yarışmada en çok puan alan Su haftanın birincisi oldu ve altın kolyeyi kazandı. Haftanın en düşük oylarını alan Mira ve Sena eleme için jürinin karşısına geçerken, ikisinin de kalmasına karar verildi.